Arkadaşlar cümleten merhabalar. Tamamen doğal ve organik kanalıma hoş geldiniz.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Ben Cihan, Gezgin Tırcı. Yollardayız. Uzun süredir yine video atamıyorum. O yüzden sizlerden çok uzakta kalmak istemediğim için video paylaşmak istedim. Şu anda neredeyiz? Erzurum Çat tarafındayız. Burada ne işimiz var? Yine fotoğraflarını aralara ekleyeceğim. Instagram'dan takip edenler varsa bilirler. Daha önceden bir araç yolda arıza yapmıştı Bilecik tarafında ve onu gece kurtarmak için gitmiştik. Ertesi günde kurtarmıştık. Fotoğraflarını paylaşmıştım hatta. Çekiciye yüklemiştik. Şapkasını falan sökmüştük o zaman. O çekicimiz Mardin Tekman servisinde tamir edildi. Sağ olsunlar, çok güzel ilgilendiler bizlerle. Aracımızın bütün eksik gedik yapılması gereken ne arızası varsa hepsini hallettiler. Şimdi biz de aracı teslim almaya geldik. Dün otobüsle geldim ben buraya İstanbul'dan. 20 saat kadar otobüs yolculuğum oldu. Daha sonrasında geldim. Dün akşamüstüydü. Çok da yorgundum. Aracı teslim aldım. Daha sonrasında yola çıktım. Acil gitmem gereken bir yer vardı çünkü. Yola çıktım. Erzurum bölgesine kadar gelebildim. Erzurum'a yakın bir yerde durdum gece. Uykum geldi çünkü. Yattım. Çevirme var. Sağ olsun jandarma arkadaş yolu açtı bizim için. Bu arada yaptığım bir hatayı fark ettim arkadaşlar. Emniyet kemerimi takmayı unutmuşum. Yeni moladan çıkmıştım. Sizler unutmayın. Emniyet kemeri hayat kurtarır çünkü. Daha sonrasında Erzurum'a yakın bir yerde bir tesis buldum. Buralar malum biliyorsunuz biraz dağların arasında bir bölge olduğu için çok fazla öyle güvenilir yatılabilecek bir tesis bulmak çok zor. Ben de dün gece güzel bir yer buldum. Bingöl'den döndükten sonra Erzurum yolu üstünde Karlıova bölgesinde bir yer. Firmanın ismini vermeyeyim şimdi, reklam olmasın. Ama güzel bir yer.
Orada sizler de durabilirsiniz. Ramazan Usta'nın yeri. Firma ismini yine vermiyorum. Farklı bir firma ismi var çünkü. Ustamızın ismi o. Daha sonrasında sabaha kadar orada yattım. Sabah güzel bir kahvaltı yaptım. Az önce de işte yola çıktım dediğim gibi. Şu anda Artvin Hopa'ya gidiyorum. Sarp sınır kapısının oraya. Yurt dışından gelen bir dorsemiz var orada. Azerbaycan'dan gelen. O dorsemizi alacağız. Daha sonrasında o dorsemizi yüksek ihtimalle yükleyeceğiz. Boş diye biliyorum çünkü. O dorsemizi yükleyeceğiz ve geri İstanbul'a garaja dönüş yapacağız. Bu süreçte neler oldu? Onları konuşalım istedim biraz. Biliyorsunuz en sonki videomda pasaportum gelmek üzere demiştim. Daha sonrasında bir kısa video, short video yapıp pasaportumun geldiğini sizlerle paylaşmıştım. Heyecanımı paylaşmıştım sizlerle. Evet, şu anda pasaportum geldi arkadaşlar. <clears throat> Pasaportum geldi ancak seçimdi, bayramdı derken maalesef işlerimiz biraz yavaş. Tüm genel bir ihracat pozisyonu konusunda işler yavaş. Bizim de o böyle zamanlarda tam almak üzere olduğumuz bir Rusya işi vardı. Ben de hatta oraya yazılmıştım, sıradaydım, ben de gidecektim. Moğolistan sınırında bir yerdeydi Rusya'da. Oraya gitmeyi planlıyorduk. Ama yükleyici ve alıcı firmanın işi ertelemesinden ötürü işimiz maalesef ertelendi. İşimiz ertelendi. Daha sonrasında da anladığım kadarıyla iptal oldu. Çünkü geri bir dönüş olmadı bizlere gideceksiniz diye. Daha sonrasında geçen hafta yine bir Azerbaycan işimiz vardı. 3 araç gidecekti oraya da. Oraya da benim dorsem daha hazır olmadığı için tırımı hazırladık. Ama dorsem daha yoldaydı benim. Kusura bakmayın arkadaşlar, video kayıyor. Dediğim gibi daha tam ekipmanımı sağlayamadım. Telefondan çekim yapıyorum. Yollarda biraz bozuk yol çalışmasından geçiyorum. Telefonum kayıyor. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Ne diyordum? Dorsem daha hazır değil. Dorsem yoldan geliyordu benim. Dorsemin hazır olması gerekiyordu. Yapılması gerekenleri vardı çünkü. O yüzden dediler ki senin yerine başka birisini gönderelim. Yine sıran baki. Dorsen gelsin, dorseni hazırlayalım. Ondan sonra da seni gönderelim dediler. Yine Azerbaycan veya Gürcistan tarafına gideceksin dediler. Tamam dedim ben de. Daha sonrasında dediler ki Cihan araç hazırmış. Sen o aracı alıp gelene kadar biz de senin dorseni hazırlayalım. Daha sonra da inşallah seni de yola çıkaralım dediler. Tamam dedim ben de. O şekilde bu maceraya atılmış olduk. Aracın servise gönderilmesinde ve geri alınmasında katkım olmuştu.
Seviyorum ben böyle. Yani şirketimi seviyorum. Şirketimin işinin yürümesini seviyorum. Çünkü arkadaşlar ekmek yiyoruz ve biz şoförüz. Yani bize ne iş verilirse biz onu yapmak durumundayız. İşte bazı arkadaşlardan duyuyorum ya ben o işe gitmem, ben o arabayı kullanmam, ben şunu yapmam. Yani bunlar etik değil arkadaşlar. Çünkü siz o şirkete şoför olarak başladıysanız çalışmaya, size şoförlükle ilgili, bakın başka bir işten bahsetmiyorum. Tabii ki de başka bir iş verilirse yapmam deme hakkına sahipsiniz. Çünkü siz şoför olarak başlamışsınız ama şoför olarak size verilen bir iş olduğunda onu yapmak durumundasınız arkadaşlar. Yani bu 2-2-4. O yüzden anlayamıyorum dediğim gibi bazı arkadaşları. Etik de bulmuyorum açıkçası. Çünkü biz bu direksiyondan ekmek yiyoruz. Bu direksiyon bizim ekmeğimiz. Ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza helal lokma kazancı götürmeye çalışıyoruz biz buradan. O yüzden bu bizim ekmek teknemiz arkadaşlar. Bunu en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Hani bazen diyorum ya, hatta bir tane fenomen birisi var, Ankaralı. Benekli Ayhan abimiz. O da servisçilik yapıyordu. Daha sonrasında işte otobüs aldı kendisi. Onun bir sözü var. Madem mesleğini beğenmiyorsun, o zaman niye yapıyorsun? Ya böyle de bir şey var arkadaşlar. Yani madem mesleğini beğenmiyorsun, şikayetçisin, neden yapıyorsun o zaman? Yapma abi. Git inşaatta amelelik yap. Veya ne bileyim git çay ocağı aç. Kendi iş yerini kur. Çay ocağı açmak bugün çok maliyetli bir iş değil. Buradan aldığın bir aylık iki aylık kazançla sen zaten bir çay ocağı vesaire küçük bir yer açabilirsin. Tuhafiye açabilirsin. Hani ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Hani mesleği beğenmemek değil, çalışmaya bir tarafları müsait değil diye anlıyorum. Lütfen şoför abilerim de beni yanlış anlamasınlar, yargılamasınlar, yadırgamasınlar. Ben açık konuşmayı seviyorum. Ha dediğim gibi tamamen doğal ve organik bir kanal yani bu. Her şeyi olduğu gibi konuşmalıyız. Bütün sorunları olduğu gibi çıkartmalıyız. Yani evet, şirketlerde sorun yok mu? Şirketlerde de çok büyük sorunlar var. Ama şoför arkadaşlarda da sorunlar var arkadaşlar. Yani şoförlük camiasında benim şu 4-5 aylık süreçte gördüğüm Bir şey varsa birlik beraberlik yok arkadaşlar. Birlik beraberlik yok. Sen diyorsun ki ya arkadaş bak hani paramız kazancımız az. Hani bunu bir konuşalım. Tamam diyor senin yanında, seni destekliyor. Hadi diyorsun gidelim konuşalım. Arkana bir bakıyorsun kimse yok. Veya diyorsun ki ya bak şöyle bir sorun var. Bu sorunun düzeltilmesi lazım. O anda yan yana konuşurken herkes seni destekliyor. Şak şaklıyor. Evet diyor ya haklısın, şöylesin böylesin. E diyorsun ki tamam bunu gidelim bir sözlü seçelim. Kaç kişiysek gidelim konuşalım. Konuşmaya varıyorsun. Arkanda kimse kalmamış. Ya bu zaten genel bir sorundur zaten işçilik camiasında ama şoförlük camiasında bu çok fazla var. Artı birbirinin kuyusunu kazma olayı çok fazla var. Yani işte o modelli arabaya biniyor da benim neyim eksik de ben daha eski arabaya biniyorum da benim de işte şöyle olmalı da böyle olmalı da. Trafik çevirmesi var arkadaşlar. Jandarma trafik. Yolda sanırım kaza var. Vinç gelmiş şu anda. Bakalım, bekleyelim ne oluyor. Ha evet. Çevirme değil arkadaşlar. Yolda kaza olduğu için vinçle karşı şeritte onu kurtarmaya çalışıyorlar. Trafiği tek yönlü vermişler. O yüzden karşıdaki araçların geçmesini bekliyoruz şu anda. Telefondan çekim yaptığım için kamerayı ters çevirme imkanım yok. O yüzden kusura bakmayın, bunu size birazdan göstereceğim. Kolay gelsin, hayırlı görevler. Arkadaşlar çok feci bir şekilde tır yatmış. Bunu size göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz video ters düz dönebilir, kusuruma bakmayın. Virajda virajı alamamış sanırım, çok süratliydi. Virajlar çünkü çok sert ve keskin arkadaşlar bu bölgede. Dağlık bir yapı olduğu için bir de rampa aşağı iniyormuş sanırım, durduramamış arabayı. Arabayı viraj yönünde yatırmış. Geçmiş olsun gerçekten. Yollarda dikkatli olalım arkadaşlar. Yani abilerim, yeni başlayacak arkadaşlarım. Yollar gerçekten tehlikeli. Gerçekten zor. Özellikle doğu bölgesinde tırcılık yapan abilerim daha iyi anlayacaklar. Çünkü batıda tırcılık yapmaya ne var diyorlar ya. Gerçekten öyle arkadaşlar. Hani tırcılığın zor olanı doğu tarafında.
Ben bunu anladım yani. İlk defa doğuya geliyorum. Doğu bölgesine geliyorum. Gerçekten doğu bölgesinde tır şoförlüğü yapmak tecrübe ve emek istiyor. Yavaş olmakta fayda var arkadaşlar. Jandarma buradan ta buradan yolu kesiyor. Yavaşlatıyor gelenleri. Çünkü buradan sonrası çıkıldıktan sonra direkt rampa aşağı iniş var. Rampa aşağı iniş de çok tehlikeli. Durum öyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi birlik beraberlik olmadığı için, birbirinin arkasından kuyu kazma işi çok fazla olduğu için bu şoförlük camiasında insan kimseye güvenemiyor. Güvenmek de istemiyor açıkçası. Yeni başlayacak arkadaşlarıma da nacizane bir uyarı olsun bu. Kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Tek başınasınız. Nasıl yola çıktığınızda tırınızla birebir, bir siz, bir tırınız, bir Allah'ınız varsa yukarıda, aynı şekilde bir grupta, bir toplulukta bile aynı şeye devam edin. Bir siz, bir Allah, başka kimse yok. Siz buraya ekmek parası kazanmaya geleceksiniz. Geldiniz belki de. Ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza ekmek parası götüreceksiniz. Bunun için de mücadele etmeniz gerekiyor. Kimseye uymayın, kimseyi dinlemeyin. İşinizde gücünüzde olsun. Aklınız, fikriniz, benliğiniz, başka bir şeye bakmayın. Başka bir şeye de takılmayın arkadaşlar. Durumlar böyle. Yol uzun. Gidiyoruz. Yol çok güzel. Biraz şöyle bir yol videosu olsun sizler için. Biraz da yolu çekelim. Ben yolu çok sevdim. Yani buralar güzel tabii ki de. Bingöl ve Diyarbakır tarafları bayağı kötüydü yolları. Özellikle Lice ile Bingöl arasında, Genç arasında bayağı zorlayıcı bir yol vardı. Gece çok geç saatte geçtim oraları. O yüzden çekme imkanım olmadı sizlere. Ama bu tarafın yolu çok güzel. Yani Bingöl'ü geçip şey tarafa doğru, Erzurum tarafına doğru döndükten sonra, bu Karlova yoluna döndükten sonrası çok güzel çift şerit olmuş. Hatta tüneller yapıyorlar yollara. Onları da görmüş olduk. Şimdi zaten yeni yapılan Artvin tünellerinden de geçeceğiz. Sizlere iyi seyirler. Yol videomuza başlayalım.
Siz de görmüş olduğunuz üzere yağmur başladı. Bir anda. Bir anda yağmur başladı. Hatta dolu yağıyor şu anda. Siz de belki de fark etmişsinizdir izlerken. Yollarda her şey olabiliyor arkadaşlar. Dikkatli olmak gerekiyor. Yağmur ilk yağdığı zaman çok dikkatli olalım. Asfalt buzdan daha fazla kayar. Asfaltta biriken yağlar, araçlardan akan yağlar. Yağmur ilk yağmaya başladığı zaman buzdan daha fazla kayıyor. Biraz yağmur yağıp asfaltı yıkadıktan sonra çok bir sorun kalmıyor ama ilk yağmaya başladığında çok daha tehlikeli olabiliyor. Tehlikeli sonuçlara sebep açabiliyor. Bir diğer konu, yağmurlu, yağışlı havalarda, ıslak zeminlerde araçlarınızın motor freni, dep ve rötardarlarını kullanmamaya gayret edin. Önce hafif fren yapın. Daha sonrasında çekmeniz gerekiyorsa rötardar veya depinizi çekin. Çünkü şu an benim arkamda dorse yok. Ben sadece kafayla gidiyorum, kelleyle gidiyorum. Ama dorseyle gidiyorken özellikle direkt rötardar veya motor freni depi kullandığınızda önden fren yapacak, arkadan dorse fren yapmadığı için sizi ittirecek ve aracın kayıp makaslamasına sebep olacak. O yüzden bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Zaten tecrübeli abilerim çok iyi biliyorlar. Beni de anlayacaklar şu anda. Ben daha yeni başladım diyorum ama babamdan, dedemden öğrendiğim tecrübeleri, başladıktan sonraki tırcı abilerimden öğrendiğim tecrübeleri uygulamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince uyguluyorum da. Çünkü bir söz var. Başkalarının tecrübelerini tecrübe edinerek öğrenmeye çalışmak aptallıktır. Başkası zaten tecrübe etmiş. Bütün her şeyi kendiniz tecrübe edemezsiniz. Başkalarının tecrübelerinden feyz almak, başkalarının tecrübelerini dinlemek, ona göre yollarda gitmek çok daha akıl kârı diye düşünüyorum. Yani bir söz var, dinlemesini bilen en aptal insandan bile bir şeyler öğrenebilir. Sizden küçük olabilir bir insan ama dinlemesini biliyorsanız ondan bir şey öğrenebilirsiniz. İlla büyük olması gerekmiyor bir şeyler öğrenebilmeniz için. Diyeceklerim böyle yani arkadaşlar. Araya dediğim gibi bu aracı kurtarmaya gittiğimiz zaman çektiğimiz fotoğrafları da ekleyeceğim.
Şimdi ben biraz yol yapmayayım. Erzurum'a bir 20 kilometre kadar yolum kaldı. Yine fırsat bulursam yolda video çekeceğim. Bu ekleme olmayacak. Yeni bir video olur. Tekrardan video çekmeye fırsat bulup çekebilirsem. Belki yükleme videosu çekeriz. Yük alırlarsa dorsemize. Ki alacaklardır diye düşünüyorum. Eğer dorsemiz boş ise. Devamında bir video daha gelebilir. Artvin İstanbul yapabiliriz onu da. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Yaptığınız işi sevin. Sevdiğiniz işi yapın. En önemlisi bu. Huzur bulduğunuz, ailenize helal lokma götürebileceğiniz, severek çalışabileceğiniz huzurlu işler bulun arkadaşlar. İlla ki vardır sizin de severek yapabileceğiniz bir iş. Sevmeden yapılan bir iş çünkü tamam para kazandırır, helal lokma kazandırır belki ama huzurunuz olmaz. Huzurla, zevkle çalışabileceğiniz, aşkla çalışabileceğiniz işleri tercih edin. Aşkla yapılan işten insan yorulmuyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Hayallerimize sürüyorum diyorum. Sizler de hayallerinize gidin. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ladies and gentlemen, are you ready?